İnsan neden korkar? Tanrı'dan mı yoksa kendi yarattığı yapay zekâdan mı? İnsanlık tarih boyunca iki şeyden korktu: Tanrı ve yapay zekâ. Biri yaratıcı bir güç, diğeri yaratılmış bir teknoloji. Peki bu korku neyin yansıması? Anlamdan kopan insan önce korkar, sonra da korktuğu şeye dönüşür. İnsan hayatı ve kendisini anlamlandıramazsa bilinmezlik karşısında korkuya kapılır. Bu korku zamanla düşünceyi felç eder ve insan kaçtığı veya karşı çıktığı şeye benzemeye başlar. Anlamdan korkmak insanı hem yönsüz hem savunmasız hale getirir. Özlü sözler. Tanrı korkusu inançla, yapay zekâ korkusu bilgisizlikle beslenir. Korkularımız bizi değil, değerlerimizi ortaya çıkarır. İnsan anlayamadığı her şeyi tehdit sayar. Tanrı'dan korkmak başka, Tanrı'yı anlamak başkadır. Yapay zekâ, insanın kendine karşı geliştirdiği bilinçsiz bir aynadır. Yazının tamamı için link açıklamada. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.